Merhaba canlarım, nasılsınız inşallah maşallah. Ah, saat 11.35 günlerden çarşamba, ayın 22'si, Mart 22 2023. Of canlar be. Dün gece uyku tutmadı. Daha doğrusu Redepra diye bir uyku ilacı alıyorum. Aslında çok iyi, tamam mı? Hani ben akşamcılığı bıraktım ya, normal alkol içmeden yatmaya uyumlanmak için psikiyatristim bana o ilacı verdi. Çok güzel. Zaten öyle alkol yoksunluğu falan ruhsal açıdan, mental açıdan yok. Ama uyku tabii alışmışsın biberonla süt içer gibi içip içip uyumaya veya rezene çayı içip içip uyumaya alışan bebekler gibisin. İlk 15 gün zorlanmıştım. Sonra o ilacı bir çaktı doktor. Çok güzel uyku getiriyor. Bir saate böyle hayali bir hale geliyorsun. Ama bir gidersin yatağa, tam uyuyacağım böyle, Allah ayaklarda bir içten böyle bir elektriklenme, bir kaşınma. Hayda, bu sefer de bu ilacın böyle bir yan etkisi çıktı bende, tamam mı? Bu yüzden bazen tam yatacağım böyle kalkıyorum, 1-2 saat daha oturup ondan sonra yatıyorum. Bak uykum var, uyuyamıyorsun. Acıların türlü çeşitleri var kardeşim. Dün de öyle oldu.
Kalktım oturdum tekrar yulaf ezmesi yedim falan böyle. Onu da kuru yiyorum, sütsüz bayılıyorum. Çerez gibi böyle ağzına atıyorsun bir tatlı kaşığı. Hafif ağzında gezdirdiğinde o hemen yumuşuyor tükrüğün etkisiyle. Ondan sonra onu yiyorsun falan. İnsanın eli ayağı boş durunca tabii insan rahat edemiyor. Eski akşamcıyız ya. Kalktım vallahi bugün lavaş ekmeği gibiyim. Bir uğrayayım dedim, sizlere merhaba diyeyim istedim. Bugün bir tane günlük sohbet artık çekeceğim. Arıza Adam Barda diye bir tane başlık altında olacak. Barımız şurada, görmek ister misin? Bak bir göstereyim. Ha bak, barımız burada, ben buradayım. Bak gel bakalım, Enes Yılmazer miydi o? Bak anlatıyor gene. Enes Yılmazer anlatıyor. Neredesin kardeşim, sen burada mısın? Şöyle gel, görünmüyor. Böyle gel. Ha bak biraz görünüyor. Yani benim durumum bu. Gerçekten böyle bir şeyim. Sonra 10'da kalktım, bir daha yattım, bir daha kalktım, bir şeyler, bir şeyler. Vallahi rüyalarda da zaten bir ton şeyle uğraşıyorum. Çok fazla ve detaylı rüya görürüm ben. Öyle işte, çekeceğimiz konu şu olacak canlar. Bugün mutlaka bar konseptinde sizin böyle gözlerinizi de şenlendirecek bir sohbet çekeceğim. Uzun olacak. Belki 30, belki 50 dakika olur. Hani ben bir hangi sohbeti çekelim diye bir perşembe günü bir video ile size başvurmuştum. Orada çok güzel bir yorum gelmişti bir sevenimden. Onu çekeceğim gerçekten. Şöyle demiş: abi bazen canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Hiçbir şeyim yokmuş gibi kendimi sıfırlanmış ve amaçsız hissediyorum. Hani başka derdim olmasa bile, aslında elle tutulur bir derdim olmasa bile hiçbir amaç hissetmiyorum hayata dair ve böyle yaşamakla yaşamamak arasında böyle nötr kalıyorum. Buna nasıl çare buluruz diye bir şey demiş. Bunu işleyeceğim ve bütün samimi fikirlerimi, derin fikirlerimi sizlere sunacağım kardeşim. Ben şimdi ikinci kahvemi alayım. Lavaş ekmeği modundan yavaş yavaş vitesi 1'e 2'ye 3'e takar hale gelmem lazım ki sohbeti de çekebileyim. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki hepimiz varız. Hepimiz biriz. En yüksek aşkız biz.